Oğlum yeter bu kadar oynadın.
5 dakika daha. Lan. Niye kapandı? Niye kapandı ki bu ya? Neyse. Elektrikler gelene kadar biraz yatayım en iyisi. O da ne öyle ya? Sen de kimsin ya? Benim evimde ne yapıyorsun sen?
Ben senim. Yani senin geleceğin. Eğer işler yolunda olsaydı ben şu an burada olmazdım.
Saçmalama. Ben asla öyle olmam.
Bunu ben de söylemiştim. Ama oyun oynamaktan asla vazgeçemedim. Okuldan atıldım. Arkadaşlarım birer birer gitti. Okul bitti, işsiz kaldım. Annem üzülmekten hastalandı. Telefon oynarken vaktin nasıl geçtiğini anlamazsın. Ama bir bakmışsın her şey bitmiş.
Peki şimdi ne yapabilirim?
Bilgisayarı kapat ve gerçek hayatında bir seviye atla.
Artık seni kapatıyorum.
Merhaba, beni hatırladın mı? Evet, o gün doğru karar verdin ve hayallerini gerçekleştirdin. Ve istediğin hayatı yaşıyorsun. Şimdi hayal ettiğim yerdeyim. Teşekkür ederim.